Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunları belirtmemde fayda var. İlk öncelikle şu anda çekmekte olduğum video başlıktan da anlayacağınız üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamen siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Diğer bir konu ise arkadaşlar, bu videoyu çekip çekmeme konusunda gerçekten çok kararsız kaldım. Fakat birçok kişi, birçok vatandaş da benim gibi düşünüyordur. Özellikle İzmir'de oturanlar. Bu videoda kesinlikle bundan dolayı bir kurumlara, kişilere alaşağı etme, hor görme veya da bir küçümseme gibi bir durum söz konusu değil. Tamamıyla benim gibi düşünenlerin serzenişini dile getireceğim bir video olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz, malumunuz İzmir'de toplu ulaşım diye bir sistem güya var. Bunu da işte hani şehir içi otobüslerini köklü firmalarından ESHOT, İzulaş ve şu son zamanlarda da İztaşıt sorumluluğu yüklenmekte. Deniz ulaşımında ise İzdeniz, raylı sistemlerde ise İzmir Tramvay, ne gerek varsa onda bütün İzmir trafiğin içine etti. Eskiköy yeni adet diyelim. İzban devletle belediyenin ortaklaşa girişimi ve İzmir Metro. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size ESHOT'un ve ESHOT şoförlerinin ipe sapa gelmez grevlerini dile getirmeye çalışacağım. İzmir halkına, İzmir'in insanına, Türkiye'nin 3. büyük şehri İzmir'in cennet köşesi İzmir'in nasıl insanların mağdur edildiğini, edilmeye çalışıldığını, kendi rantları uğruna, kendi çıkarları uğruna nasıl alaşağı edildiğini dile getireceğim bir video olacak. Umarım bu videoyu ESHOT Genel Başkanı, ESHOT Müdürü, İzulaş bilmiyorum katılıyor mu katılmıyor mu, veyahut da İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Cemil Tugay, Ve bununla beraber İzdeniz, İzenerji gibi firmaların yetkilileri yanı sıra devlet büyükleri, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün Ulaştırma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'ndaki yetkililer de umarım izler. Yani gerçekten bu konuda İzmir halkının bu kadar mağdur edilecek ne var? Ki sizler bakın birkaç kişi biliyorum ben mesela ESHOT'a gireceğiz diye affedersiniz bir yerlerinizi yırtıyorsunuz. Girdikten sonra yok sendikal çalışmalar, yok bilmem ne diyerekten affedersiniz insanları mağdur ediyorsunuz ya. Ki bakın kendi kafanıza göre giyim kuşamınızı onu bunu geçtim. Veyahut hani durak dışında kiminiz alıyor kiminiz almıyor. Veyahut egonuzu tatmin etmek için soğukta, karda, kışta, yağmurda, çamurda, sıcakta, soğukta yani insanları durakta, ayakta bekletmekten zevk aldığınızı saymıyorum bile bakın. Yani gerçekten ben buradan devlet büyüklerine şunu soruyorum. Gerçekten bu ESHOT, İzulaş gibi toplu ulaşım sistemini gerçekten kayyum atansın ya. Gerçekten kayyum atansın. Ya arkadaşlar, bu ESHOT'ta çalışan arkadaşlar, işini düzgün yapmayan arkadaşlar. Alıyorsunuz 50 bin, 100 bin neyse maaşı. Bakın. Ondan sonra ki işinizde de doğru düzgün yaptığınız da yok ha. Bakın işinizi doğru düzgün yaptığınız da yok. Ve sizler yüzünden birçok kişi işsiz kalıyor. Kaldı, kalıyor, kalacak da. İş yerleriyle problem yaşıyorlar ya bu kişiler. Ya tamam, bir grev yapılacaksa şöyle yapılsın yani seferlerinizi aksatmadan insanların mesai saatleri dışında, yani işe geliş gidiş saatleri dışında yapılacaksa yapılsın. Bakın. Ve 14.469 TL alan emekli nasıl geçiniyorsa ki sizlere de aynı ücret verilmesi lazım. Ki o kadar işsiz güçsüz insan var. Bakın. Hani onca kişinin yükünü biz çekiyoruz falan filan diyeceksiniz. Bu yorumların altın, bu videonun yorumunun altında, yorumlar kısmında. Ve Biz sorumluluğu çekiyoruz. İşimiz zor. Şöyle böyle işte siz diyorsunuz oturarak para kazanıyorsunuz bilmem ne zaten. Bakın arkadaşlar, işinizin zorluğunu kesinlikle laf etmiyoruz. Etme gibi bir hakkımız da yok. Oturarak para kazanıyorsunuz kısmında da kesinlikle ben böyle bir iddiam yok. İşiniz gerçekten zor. Onda hemfikirim. Ama insanları mağdur etme konusunda gerçekten el insaf diyorum ya. Yani bir tarafta 14.469 TL alan emekli, diğer tarafta 50.000, 100.000 veyahut da ne kadar alıyorsanız. Yani ki bir kere asgari ücretin çok çok üstünde alıyorsunuz, bu kesin. Bakın 22.100 TL'nin çok çok üstünde aldığınızı hemfikiriz. Bunu inkar etmeyin. Yani gerçekten burada hani bir belediye olarak, İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bu sendikal olayı gerçekten insanların mağduriyetini gideremiyorsanız yapmayın ya. Gerçekten yapmayın. Yani niye anlıyorsunuz yani? Tamam, herkes geçim sıkıntısı çekiyor. Tamam, herkes bir hani ekonomik olarak darboğazda. Yazık ya insanları böyle yani mağduriyet yaşatmaya, sıkıntı yaşatmaya gerçekten gerek yok. Ha, işinize gelmiyorsa, bakın işinize gelmiyorsa istifayı basarsınız, yerinize başka kişiler gelir. Diyorum yani, onca işsiz güçsüz kişi var. Şimdi eğitim muhabbetini getireceksiniz. İşte eğitim ve deneyim muhabbetini getireceksiniz. Eğitilir, merak etmeyin. Deneyimleştirilir, merak etmeyin. Ve emin olun sizlerden daha iyi yaparlar. Ya gerçekten girene kadar affedersin kıla kırk yarıyorsunuz. El pençe divan duruyorsunuz. Ona bunu araya sokuyorsunuz. Ondan sonra yok sendikal faaliyet, yok grev hakkı, yok bilmem ne hakkı, iş bırakma, sakal bırakma, giyimi kuşama özen göstermeme ki bakın sakaldır, giyim kuşamdır. Bunlar zerre umurumda değil. Ama insanları mağduriyet yaşatmayın ya. Yaşatmayın arkadaş. Yani bu mağduriyeti yaşatarak elinize ne geçiyor? Soruyorum ya size, elinize vicdanınızı koyarak cevap verin. 14.469 TL alan emekli amcamız, teyzemiz, 11.000 TL alan dul ve yetim yakını 14.500 lira, 14.469 lira alan emekli, 22.100 lira alan asgari ücretli ne yapsın sizin karşınızda? Yazık ya. Gerçekten yazık. Örneğin bak yarın, ki yarın 29 Mayıs 2025, birçok insan işvereni tarafından ya ihtar yiyecek, ya kınama cezası yiyecek veyahut da maaşı kesilecek veyahut da bir sürü bir araba dolusu laf yiyecek. Ki bunun içinde ben de varım yani. Arabalar desen döküntü, arızalı, Allah'a emanet gidiliyor. Yani bir Hindistan'daki, Tayvan'daki, oradaki buradaki araçlar gibi. Üçüncü sınıf ülkelerin araçları gibi Allah'a emanet gidiyor vatandaş. Bir de utanmadan, sıkılmadan ücret yetmiyor, grev hakkı. Sendikal grev hakkı. Yok ya. Gerçekten bakın. İnşallah bu videoyu devlet büyükleri de izler. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bakın. Ben kaç yıl boyunca CHP'ye oy vermiş birisi olarak İzmir'de diyorum. Ki bunun yanında diğer partilere de verdim. Ben şuna bakarım arkadaşlar. Hizmet veren kimse veyahut da kimlerse onu veririm. Bu babamın oğlu da olsa, bilmem kim de olsa bu böyle. Yani futbol takımı tutar gibi parti tutulmaz. Gerçekten tutulmaz. Tamam, belli bir partiye sempati duyabilirsiniz, ilgi duyabilirsiniz vesaire ama körü köründe aa bunlar ne olsa bizi seçiyor, biz istediğimizi yaparız, at koştururuz, şöyle yaparız, böyle yaparız değil. Gerçekten buradan devlet büyüklerinin sesleniyorum. Umarım izlenir bu video. Umarım izlenir bakın. Ki birçok kişi de bu konuda hemfikir olacaktır. Ha ucu bir yerlere dokunanı bilemem. Özellikle o ESHOT, İZULAŞ şoförleri vesaireleri saymıyorum yani, veyahut da müdürleri, yani güya müdürleri, amirleri, memurlarını saymıyorum. Ki hareket memurlarını hiç saymıyorum. Bir dünyadan haberler yani. Gerçekten bir dünyadan haberler. Yani gerçekten diyorum yani bu işi bir düzene sokulsun ya. Gerçekten sokulsun. Kayyum mu atanacak? Atansın. Bu isyan çıkaranlar, grev hakkıydı bilmem neydi diyenler işten mi kovulacak? Kovulsun ya. Gerçekten kovulsun. İnsanlara mağduriyet yaşatmanın mantığı yok ya. Gerçekten yok.
Ya ne diyorum bakın. Çevremde birkaç kişi var. Affedersin 3 kuruşu tamah edip geçinmeye çalışıp da bakın geçinmeye çalışıp da ESHOT'u girmek için el pençe divan duran adam bulan ve bu şekilde bir şekilde hasbelkader bu tür firmalara girip de ondan sonra maaş yetmiyor, sendikal grev hakkımızı kullanıyoruz. Geçin ya, gerçekten geçin ya. İnsanlara hak, yani insanların kul hakkına girmeyin ya, girmeyin, Allah kahretmesin, girmeyin ya. Evet, biraz sert bir video oldu ama olması gereken, bakın kaç yıldan beri devamlı ben bu hani toplu ulaşımda kullanan birisiyim. Bakın gerçekten kullanan, evet içinde gerçekten çok iyi insanlar da var. İsim de veririm. Bakın gerçekten iyilik timsahı insanlar da var. Ben bu konuda şeyimdir. Yani eğri eğri doğruya doğru. Ama bazıları var egosunu tatmin edeyim. Yani sokakta görsen selam vermezsin. Affedersin bir kibir, bir kibir. Ya ulan sen de Allah'ın yarattığı bir kulsun. Ben de Allah'ın yarattığı bir kulum. Senin ne benden üstünlüğün var ne de benim senden bir üstünlüğüm var. İkimiz eşitiz bakın. Yani bu kadar kibir, bu kadar özgüven patlaması nedir ya? Yani veyahut da o soğukta, karda, kışta, yağmurda, çamurda, sıcakta, soğukta insanları otobüsün içine alsan ne olacak? He? Veyahut da kendi kafanıza göre son duraklarda, aktarma merkezlerinde belli bir yerde alıyorsunuz, belli bir yerde kendi kafanıza göre yasak deyip basıp gidiyorsunuz. Bunun engellisi var, benim gibi yaşlısı var. Yani ne bileyim çoluk çocuklu ailesi var, o su var, bu su var. Yani biraz kendinize gerçekten çeki düzen verin ya. Gerçekten çeki düzen verin. Bakın buradan umarım bu video gerçekten diyorum her yerde paylaşın. Gidebildiği yere kadar gitsin arkadaşlar. Bakın niyetim kötülemek, alaşağı etmek yani değil. Ama yeter ya. Gerçekten yeter. Yani insanlara mağduriyet yaşatmanın mantığı yok ya.
Neymiş, işi bırakacaklarmış. Komple bırakın ya. Komple bırakın. Hiç çalışmayın ya. Hiç çalışmayın. Ya bugün en basiti bak, grev yok, bir şey yok. Bugün mesela gerçekten diyorum otobüs bekleyeceğim diye canım çıktı ya. 28'i bak, 28 Mayıs 2025. Ortada daha grev bu muhabbeti yok. Yani şöyle var. Giyim kuşamdır bilmem nedir. Ki kendi kafanıza göre otobüs saatlerini değiştirmenizi geçtim bile yani. Bakın kendi kafanıza göre otobüs saatlerini değiştirmenizi geçtim. Neye göre değiştiriyorsunuz? Bunun da anlamı veremiyorum ya. Ya örneğin en basiti bakın. 18.50'de kalkan şey 18.45'e alıp 18.20 şeydeki mesela tamamıyla farazi konuşuyorum. Yani değiştirmenin mantığı ne? Bir de bakın özellikle size şunu soruyorum. ESHOT'un yetkilileri veyahut da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Bundan rahmetle andığım, rahmetle ve özlemle andığım efsane İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Piriştina zamanında bakın 543 Bostanlı Halkapınar Bostanlı İskele Halkapınar istasyonu aracı, aktarma merkezi aracı daha önceden Ahmet Piriştina zamanında her 10 dakikada birdi. Ki bu ana artel, bakın ana artel dediğim ne? Ana ulaşım hattı. Sonra 15 dakikada bir oldu, 20 dakikada bir oldu. Şimdi yarım saatte bir, 45 dakikada bir. Ya insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Veyahut da ona keza ilçe belediyelerin işte Evka 2 gibi, Evka 6 gibi, Evka 5 gibi, Ege Kent gibi, Ege Kent 2 gibi veyahut da diğer hani Evka 7, Gaziemir, Buca vesaire gibi iş yerleri, Şirinyer, Bornova araçlarından bahsediyorum. Ki özellikle Çiğli tarafından bahsediyorum. Orada iyi bildiğimden dolayı. Daha önceden İzmir Evka 2'de bakın Evka 2'de 144 vardı. Neydi bu? Evka 2 Konak'tı. Bayraklı tarafından dolaşıyordu. İşte Karşıyaka'yı falan filan geziyordu. Ne vardı? 344 vardı. Evka 2 gene Konak arabası, Altın Yol arabasıydı. Transit araçtı. Ne vardı? 244 vardı. Bornova arabasıydı. Ne vardı? 444 vardı. Buca arabası. İşte otogar arabası vardı. Vardı oğlu vardı. 400 145 vardı ya. Karşıyaka arabası. Evka 2 Karşıyaka. Hepsini kaldırdınız.
344'ü ne yaptınız? Yok Çiğli aktarmada her 5 dakikada bir araç olacak bilmem ne. Al şu anda 20 dakikada bir, yarım saatte bir araç. Neymiş aktar dönder. Ya aktarma yerlerinde görseniz biri Anya'da biri Konya'da misali. İnsanlar resmen koşturuyor. Oraya buraya yetişir diye. Ya insanlara bu eziyeti yapmaya ne hakkınız var? Soruyorum siz sayın yetkililere. Bu insanlara bu işkenceyi yapmaya ne hakkınız var? Hangi sebepler size bunu sevk ediyor? Ben ister İzban'a binerim, ister tramvaya binerim, ister vapura binerim, ister metroya, ister yani bu yani şey metroya binerim, ister İzban'a binerim, ister tramvaya, ister gemiye binerim. İsterse de otobüsle giderim. Ya insanları işkence çektirmenin bir mantığı yok ya. Ve İzmir trafiği gerçekten sizler yüzünüzden, bu toplu ulaşımın düzensizliği yüzünden, iflası yüzünden gerçekten felç. Felç. Şeyinizle övünün yani. Bu yapılanlarınızla övünün ya. Gerçekten övünün. Yazık ya. İnsanlara bunu yapmaya ne hakkınız var ya? İnsanları bunu yapmaya ne hakkınız var? Allah aşkına bunu elinize vicdanınızı koyarak cevap verin ya. Yorumlar kısmında özellikle bu İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetkililer, ESHOT müdürü, başkanı neyse işte, daire başkanı, ulaştırma başkanı, hareket memurları, şoförler, Allah aşkına cevap verin ya bunu. Ve buradan tekrar söylüyorum bakın. Devlet büyüklerimize, Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanlığı'na, Ulaştırma Bakanlığı'na, gerçekten kayyum atanacaksa atansın artık ya. Yeter ya, yeter yani, gerçekten yeter. Şimdi diyeceksiniz kayyum atayınca ne olacak? Parsel parsel satacaklar. Sanki siz satmıyor musunuz? Ya şu Evka 2'de, ya şu Evka 2'de bakın modern gece kondulara döndürdünüz ya zenginlere. Modern gece kondulara döndürdünüz. Modern gece kondu dedim güya villa. Geç ya. Ne villası? İnsanları neyle rant sallıyorsanız artık. Parsel parsel satıyorsunuz siz de. Kim gelirse gelsin satacak bunu, satacak. Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun ya.
El insaf diyorum. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzadı. Umarım bir sürçülisanım olmamıştır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmında da gerçekten görüşlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Gerçekten bekliyorum. Umarım inşallah bu videoyu dediğim kişiler de, kurumlar da izler. Teşekkürler, iyi akşamlar.